Basın açıklamamıza yanımızda olduğunuz Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Merkezimizin padişah kulluğundan kurtulup yurttaş, hatta Cumhurbaşkanı olabilmektir Cumhuriyet. Cumhuriyetimiz doksan dokuz yaşında. Türkleri Asya steplerine sürmek ya da Anadolu'da yok etmek amacıyla yurdumuzu işgal eden emperyalistleri bozguna uğratıp özgür insanların muasır medeniyet seviyesini aşmış müreffeh ülkesini yaratmak hedefiyle yola çıkan Mustafa Kemal Paşa ve Kemalist devrimciler kurdukları yeni devletin adını yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç günü ilan ettiler. Türkiye Cumhuriyeti. Bu yeni devlet tesadüfen yahut şans ya da mucize eseri kurulmadı. Laik Cumhuriyet çok önceden tasarlanıp tüm ayrıntılarıyla düşünülerek adım adım hayata geçirilmiş akıl ve bilime dayalı bir planın kararlılık ve cesaretle uygulamasıyla yaratıldı. Mustafa Kemal henüz çok genç bir subayken Selanik'te Olimpos Gazinosu'nda yakın arkadaşları Salih Bozok, Fuat Bulca, Nuri Conker ve Fethi Okyar ile bir akşam sohbetinde bir gün düşündüklerini bir devrim ile yapacağını belirtip onlara ancak bir cumhuriyet idaresinde verilebilecek görevler dağıtıyor. Salih Bozok'un iyi de Kemal sen ne olacaksın sorusuna hiç duraksamadan ve büyük bir ciddiyetle sizi bu görevlere getirmek için ne olmam gerekiyorsa o olacağım yanıtını veriyordu. İlk gençlik yıllarından itibaren durmaksızın okuyor, yabancı dilini geliştiriyor, dış ve iç basını takip ediyor, dünya, İslam ve Türk tarihi, coğrafya, sosyoloji ve felsefeyle ilgileniyor, bilim ve teknolojideki gelişmeleri izliyor, Tevfik Fikret'ten feyz alıyor, Fransız devrimi hakkında derinlemesine bilgi edinip Avrupa ve dünyaya etkilerini inceliyor, düşüncelerini olgunlaştırıyor, usta bir heykeltıraş gibi Selanikli bir yetimden tarihin en büyük devrimcisini yaratıyordu. Başaracağına öylesine inanıyordu ki, evet paşam bir şey yapacağım kararlılığı ve milleti ayağa kaldırarak vatan kurtarma azmiyle Samsun'a çıkışından sadece elli gün sonra askerlikten istifa etmek zorunda kaldığı sekiz dokuz Temmuz bin dokuz yüz on dokuz gecesi Mazhar Müfit Kansu'ya Şimdilik kutsal bir sır olarak aramızda kalacak talimatıyla zaferden sonra hükümet biçimi cumhuriyet olacaktır hedefini ilk madde olarak yazdırıyordu. İstanbul'u İngilizlerin İstanbul'u işgalinden hemen sonra yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi günü Ankara'da açtığı Millet Meclisi'nin padişah iradesine değil millet egemenliğine dayanarak çalışacağını ilan ediyor. yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmi bir'de yürürlüğe giren Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun birinci maddesi olan egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ibaresini silinmemek üzere Büyük Millet Meclisi'nin kürsüsünün duvarına yazdırıyordu. Büyük Nutuk'ta o netameli günleri anlatırken Cumhuriyet İdaresi'nden bahsetmeksizin idare şeklimizi milli egemenlik esası çerçevesinde her an Cumhuriyete doğru yürüyen şekilde merkezileştirmeye çalışıyorduk diyen Atatürk, Viyana merkezli bir gazetenin muhabiriyle yirmi üç Eylül bin dokuz yüz yirmi üç günü yaptığı gazetenin yirmi sekiz Eylül bin dokuz yüz yirmi üç tarihli nüshasında yayınlanan söyleşisinde ise size Türk Anayasası'nın ilk maddesini tekrarlamak istiyorum. Egemenlik sınırsız ve koşulsuz halkındır. Yönetim tarzı halkın geleceğini bizzat kendisi ve gerçekten belirlemesi ilkesine dayanır. Bu iki cümlenin yorumu bir kelimenin şüpheye yer bırakmayan tanımlamasıdır. Cumhuriyet. Yeni Türkiye, yeni Türkiye'deki gelişme henüz tamamlanmadı. Bu yol sonuna kadar gidilmelidir. Son en iyi hali için değişiklikler, düzeltmeler ve iyileştirmeler gerekli. Ancak çok kısa zamanda Türkiye tüm şekliyle ruhen zaten olduğu yapıya kavuşacaktır. Cumhuriyete. Yakın bir gelecekte bu konuyla ilgili hükümet önerileri meclise sunulacaktır. Biz Cumhurbaşkanı, Başbakanı ve sorumlu bakanları olan bir cumhuriyet olacağız. Yeni Türkiye'nin başkenti konusuna gelince bunun cevabı kendiliğinden ortaya çıkıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti Ankara'dır sözleriyle kutsal sırrını nihayet ulusu ve dünya kamuoyuyla paylaşıyordu. Nitekim bu röportajın yayınlanmasından on beş gün sonra Ankara Ankara başkent olmuş, otuz bir gün sonra da Türkiye Cumhuriyeti ilan edilmiştir. Cumhuriyet karşıtlarıyla birlikte doğdu. Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla birlikte geliştirilmeye başlanan Cumhuriyet fikri ilk andan itibaren karşıtlarını da doğurdu. Padişah ve yandaşları tarafından örgütlenen iç isyanlara ve mecliste Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşlarına karşı ikinci grup adıyla yürütülen sert muhalefete ek olarak zaferden hemen sonra yakın çevresinden de yürünen kararlı yolu kesmek için yoğun engelleme çabaları görülecekti. Cumhuriyet'in ilanının ertesi gününden itibaren İstanbul'da başlatılan karşı hareket, aydınlanma devrimleri süresince bazen açık, bazen sinsi şekilde ilerlemiş, Atatürk'e suikast girişimlerine kadar varmış, Büyük Önder'in aramızdan ayrılışıyla güç kazanmış, bin dokuz yüz elli seçimleri, A B D emperyalizmi güdümlü on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir ve on iki Eylül bin dokuz yüz seksen faşist darbeleri ile sıçramalar yapmış, demokrasi kesintiye uğramış, geniş halk yığınlarının örgütlü mücadelesinin önü kesilmiş, laik cumhuriyet ağır yara almıştır. Bu ihanet süreci sayıları giderek artan siyasi ve dinci yapıları laik cumhuriyeti din devletine dönüştürme ham hayalinin kölesi yapmıştır. Oysa Cumhuriyet padişah kulu olan milyonları yurttaş kimliğiyle kucaklamış, özgür bireyler haline getirmiş, hukuk devleti güvencesine ve fırsat eşitliğine kavuşturmuştur. Böylelikle Malatya'da banka memuru olan merhum Mehmet Sadık Özal'ın oğlu merhum Turgut Özal, Isparta İslamköylü merhum Hacı Yahya Demirel'in oğlu merhum Süleyman Demirel, Afyonkarahisarlı öğretmen merhum Ahmet Hamdi Sezer'in oğlu Sayın Ahmet Necdet Sezer, Kayserili merhum Ahmet Hamdi Gül'ün oğlu Sayın Abdullah Gül ve Kasımpaşa'da deniz yollarında kıyı kaptanı olan merhum Ahmet Erdoğan'ın oğlu Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı olabilmişlerdir.
on iki Eylül faşizminin açtığı yolda Batı emperyalizminin desteğiyle pervasızca ilerleyen karşı devrim, kutlanacak bir laik cumhuriyet bırakmama gayretini sürdürse de Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu şeref yılını ulusça ve gururla kutlayacağız. Ancak bugün önümüzdeki temel ödevin Atatürk Cumhuriyeti'ni yeniden kazanmak olduğunun farkındayız. Bu ödevimizi yapacak Atatürk devrimlerini yaşatarak laik bilgi toplumu olma ve muasır medeniyet seviyesini aşma hedefine yeniden yönelmiş Türkiye'yi mutlaka yaratacağız. Umutluyuz. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz günü Samsun'a ayak basan Mustafa Kemal Paşa'nın sahip olduğundan daha güçlü bir ülkemiz, daha bilgili ve bilinçli bir insan kaynağımız olduğunu biliyoruz. Tek eksiğimiz yüz yıl önce sınanmış ve başarılı olmuş Kemalist devrimci önderlikten şimdilik yoksun oluşumuzdur. Atatürkçü Düşünce Derneği otuz üç yıllık deneyimiyle yeniden Cumhuriyete ulaşma mücadelesinin düşünsel önderliğini yürütmeye kararlıdır. Bu düşünsel önderliği siyasal önderlik yapma iddiasındakilerle buluşturabildiğimizde amacımıza ulaşabileceğimize inanıyoruz. Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılı kutlu olsun. Yaşasın tam bağımsız ve gerçekten demokratik Türkiye. Saygılarımızla.